Abicim 5 lira, 5 lira ayakkabı, kilo 5 lira. Türkiye'de ilk ve tek 5 lira kilosu.
Bu sese kulak verdiler, izdiham yaşanmasına neden oldular. Evlerinden çıkanlar soluğu işte bu mağazada aldılar.
Normalde 70, 80, 100 milyona alıyoruz ayakkabıları. Burada 5 çifti 5 milyon.
Şişli'de açılan bir ayakkabı firması tarafından gerçekleştirilen kampanyada ayakkabılar sepet sepet alındı, kilo kilo ödendi.
Sepet isteyen var mı?
4-5 çift aldım ya.
Peki hiç kiloyla hayatınızda böyle ayakkabı aldınız mı?
Yok, ilk defa aldım.
İlginç geldi size galiba.
Biraz ilginç oldu.
Kimlere aldınız, neler aldınız?
Ya çocuklar aldım ya, bir de kendim aldım.
%100 yerli sloganıyla üretilen ayakkabılar en çok vatandaşları sevindirdi.
Burada yerli sanayi ve yerli hammaddeciyi güçlendirmek için yapılmış çok değişik çalışmalardan bir tanesi bu. Türkiye'deki ayakkabı sanayisi değil Türkiye'yi Avrupa'yı da giydirebilecek güce sahip. Fakat uyuyan bir sistem, çünkü ayakkabı üreticilerimiz ve büyük firmalar, geçmişteki büyük firmalar tabii, bunlar hep ithal ayakkabı getirerek sorunlarını çözmeye çalışmışlar. Biz buna karşı bir duruş sergiliyoruz. Hayır, ithal ayakkabıya gerek yok. Geçit de yok, gerek yok. Çünkü biz 1 liraya ithal ayakkabıyı satıp insanlara izdihama da vermeye gerek yok. 5 liraya alabildikleri kadar alsınlar, sepetleri doldurup götürüp kasada 2 dakikada ödemelerini yapıp çıkıyorlar.